Bak uça doğru daha güzeller var Sevgül.
Hı hı. Hep kırmızı olsun.
Hı hı.
Uçları kırmızı olsun.
Hı hı. O yanda daha iyi. Ben öbür sıraya geçeyim sana da. Oradan top.
Sen
Ha?
Hı?
Tamam. Şunları çekeyim şöyle. Dur.
Hı hı. Çok güzel. Bir de
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Hayırlı günler olsun inşallah. Bugün ilk defa, ömrümde ilk defa çilek toplamaya geldim arkadaşlar.
Acemilik var değil mi?
Evet, bilmiyorum. O da kolaymış, şöyle sapından koparıp
Hı.
topluyoruz. Çok güzel dalından toplayıp e,
Şuna baksana nasıl sarkmışlar Sevgül.
çok güzel. Şöyle baksanıza. Çok güzelmiş maşallah arkadaşlar ya. Çok zevkli bir iş bu.
Yani bahçenin güzelliğine bakar mısınız?
Ha.
Bu taraflarda daha güzelleri var.
Nerede?
Şuralara baksana.
Hepsi güzel ya.
Güzel. Topla sen.
Tazecik arkadaşlar. Hiç zedeleme yok. Bunlar arkadaşlar bunlardan reçel yapacağım. Kek yapacağım. Çilek kompostosu yapacağım.
Kaç çeşit yapacağım ben?
Çok güzel. Ama tazesini bulmuşken Cengiz burada yani pazarda
Yap. Kovayı doldur gari sen.
pazara gidesiye kadar bunlar e, şey yapıyor. Çilek dayanmıyor zaten.
Dayanmıyor. En güzel burayı öğrendiğimiz iyi oldu.
Çilek dayanmadığı için arkadaşlar alıyoruz pazardan. Ertesi günü yenmiyor. Bunlar maşallah çok güzel. Onun için istediğim kadar alacağım bugün.
Bakayım kovanın içine.
Baksana. Çok güzel.
Hı.
Bir tane tadayım artık değil mi arkadaşlar? Bakalım hem tadını söyleyeyim size.
Mis gibi.
Gerçekten çok güzelmiş. Bir tane de sen ye.
Ben yemeyeceğim. Sonra evde yerim ben. Şimdi video çekiyorum ya, o yüzden elim dolu sallanır.
Tadı çok güzelmiş arkadaşlar.
Kova yarım oldu mu hanım?
Yok daha nerede? Daha çeyrek. Böyle kibar kibar topluyorum Cengiz, bize bir zarar vermeyeyim diye.
Evet tabii. Çilekler muhteşem arkadaşlar. Dalından toplak en güzeli. Biz alıyorduk çarşıdan bayat şeyleri. Bayat değil de dayanmıyor ya. Bakayım Sevil avcındakilere.
Hı? Bir dakika dur. Baksana.
Maşallah çok güzel ya.
Güzelliğine. Oraya gideceğim ama şey, oraya çamur olduğu için hiç kim...
Çamur, çamur o yana gitmiyor.
Arkadaşlar hiç bu kadar çileği bir arada görmedim. Çok güzel maşallah ya. Bu kadar zevkli olacağını hiç bilmiyordum. Baksana.
Dalından topluyoruz.
Çok dalından topluyoruz. Tazecik, organik arkadaşlar. Çok güzel.
Böyle sarkmışlar hep şeylerden.
Ev yakın olacak. Haftada geleceksin, taze taze toplayıp gideceksin değil mi?
Ya yakın bize burası, ne olacak?
Yakın sayılır tabii canım.
Sen izin olduğun sürece on dakikalık yol sevgili.
Bak. Şuraya bak. Parlıyor nasıl güzel.
Evet. Baksanıza arkadaşlar pırıl pırıl. Şöyle bahçeyi komple bir çekeyim size arkadaşlar.
Şimdi bunun böyle ezik değil bir şey değil arkadaşlar. Bunun reçeli güzel olmaz mı hiç? Bütün bütün.
Karşı görünen dağlar benim zeytinliklerin olduğu dağlar arkadaşlar.
Şöyle geçeyim gene.
Topla sevgilim, topla.
Bulmuşken toplayalım değil mi?
Topla. Paranın yarısını senden alacağım belki.
Al hepsini, al hepsini. Hepsini vereyim Cengiz, ne olacak?
Kıyamam ben sana.
Ayrı gayrı mı var ya?
Kıyamam be ya. O iş, iş laf olsun.
Ya ayrı gayrı mı var Cengiz'im?
Laf olsun laf.
İşte. Hasan vermişsin, ha ben vermişim. Ne olacak?
Yeter ki ben böyle toplayayım ha.
Yani.
Rahat ol sevgili. Çekiyorum ben.
Tamam.
Bak karşıda da var sevgili. Bak sarkmışlar oradan, görüyorsun değil mi?
Allah.
Ama çamura girme çok.
Şimdi fazla da yiyemiyorum. Yiyeme, yemek istiyorum da. Şimdi şey yapsın da ondan sonra.
Çekildikten sonra. Çekelim.
Evet.
Söyleriz iki tane yedik diye.
Birer tane tattık. Şimdi tabii içine gir, gir, girdik diye hepsi de yenmez.
Tabii. Karşıda da var bak güzeller sevgili.
Civcivlere baksanıza.
Şimdi çileklerimizi topladık arkadaşlar. Bir kova topladık, bakalım kaç kilo gelecek.
Çok güzel çilekler maşallah ya.
Güzel, tazecik dalında.
Yani.
Hadi arkadaşlar çileklerimizi topladık.
Hayırlı işler kardeşim.
Evimize gidiyoruz şimdi. Sağ ol ablacığım. Ellerinize sağlık. Arkadaşlar ellerimizle topladık çileklerimizi. Şimdi çilekli kek yapacağım arkadaşlar.
Çileklerimiz burada, çileklerimiz.
üç yumurta, bir bardak şeker iyice çırptım. Bir bardak süt. Bir bardak sıvı yağ. Elenmiş unumuz arkadaşlar. Bir paket vanilya. Bir tatlı kaşığı karbonat.
Çilekli kekimiz hazır arkadaşlar. Şimdi fırına verelim. Güzelce kızarsın. Arkadaşlar kekimiz pişti. Güzel e, kabardı. E, kanalımızı desteklemeyi, e, abone ol olmayı unutmayın. E, beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar.